iki bin on dördün gelişi Türkiye'de büyük bir coşkuyla kutlandı. Vatandaşlar mutluluk içerisinde iki bin on dörde merhaba dedi. İstanbul'da yeni yıl kutlamalarının merkezi yine Taksim Meydanı oldu. Binlerce İstanbullu yeni yılın ilk anlarına Taksim Meydanı'nda girdi. Saatler yirmi dördü gösterdiğinde binlerce İstanbullu yeni yıla merhaba dedi. Ankara'da yeni yıl kutlamalarının adresi her sene olduğu gibi Kızılay oldu. Güven Park'ta toplanan binlerce başkentli büyük bir coşkuyla iki bin on üçü geride bırakarak iki bin on dörde girmenin heyecanını yaşadı. İzmirliler iki bin on dördü Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen Teoman konseriyle karşıladı. Yeni yılın ilk dakikasıyla birlikte meşaleler yakan ve iki bin on dörde birbirlerine sarılarak giren İzmirliler daha sonra da havai fişek gösterisini izledi. Bursa'da başta Uludağ olmak üzere kentin önemli eğlence merkezlerini dolduran vatandaşlar yeni yıla coşkulu bir şekilde girdi. Saat yirmi dört olunca büyük bir coşku yaşayan vatandaşlar hep bir ağızdan sevinç çığlıkları attı. Hava sıcaklığının gece eksi yirmi dereceye ulaştığı Erzurum Palandöken'de Rus, Ukrayna ve Polonyalı turistlerle Erzurumlular iki bin on dörde kayak öğretmenlerinin oluşturduğu meşaleli kayak gösterisiyle girdi. Yeni yıl eğlenceleri havai fişek gösterisiyle devam etti. Edirne'de Saraçlar Caddesi'ni dolduran kalabalık yeni yıla hep birlikte merhaba dedi. Saatler öncesinde meydanı dolduran Edirneliler belediye tarafından organize edilen konseri izledi.
üç, iki, bir,
Adanalılar yeni yıla istasyon meydanında girdi. Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen programda gönüllerince eğlenen vatandaşlar çalan şarkılara eşlik etti. Bazı vatandaşlar da dilek feneri uçurarak yeni yılın istedikleri şeyleri getirmesi dileğinde bulundu. Gökyüzünde onlarca dilek feneri ilginç görüntüler oluşturdu.